Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Birazdan Başkan Ertuğrul Doğan'dan flaş transfer açıklaması geldi. Onun detaylarını paylaşacağız. Bu arada Trabzonspor'un daha önce gündemine gelen, Trabzonspor'un listesinde bulunan sekiz numara transferiyle ilgili olarak bir son dakika gelişmesi var. Onu sizlere aktaracağız. Ama isterseniz önce dün akşama bir dönelim. Evet, üç iki kazandık. İkinci maç için avantajlı bir skor ama çok avantajlıyız diyemeyiz. Sadece rakip Fatih Karagümrük'ten bir adım ötedeyiz. Ee, yiyeceğimiz bir gol maçı uzatmaya getirir. Elbette ki Fatih Karagümrük gol atmak isteyecektir. Ee, çok böyle geriye yaslanan, belki ilk yarı itibariyle rövanş maçında sakin olacaktır ama özellikle ikinci yarı gol gelmezse tabii ki bütün riskleri alarak Trabzonspor'un üzerine gelmeye çalışacaktır. Avantajımız var ama dün akşamki maç özelinde de arkadaşlar, evet, önemli olan galip gelmekti. Galip geldik. Avantajlı bir skor elde ettik ama yetmez. Eksikleri de hataları da konuşmamız gerekiyor. Ha, birileri bundan rahatsız oluyor. Önemli değil. Biz birkaç kişiye hizmet etmiyoruz arkadaşlar. Biz doğrunun ve çoğunluğun yanındayız. Şimdi şunu söyleyelim. Dün akşam itibariyle e, Enis Destan'la başlayalım. Enis Destan çok büyük bir hata yaptı. Hani o, o, onun tarzında, onun karakterinde bir oyuncudan beklenilebilecek bir hareket değil. Özür diledi. E, sosyal medya hesabından yaptığım bana yakışmadı ama işte o maç reaksiyonundan onu yaptım. İşte camiadan, hocalarımdan, e, yaptığım rakip takım e, futbolcusundan özür diliyorum. Takım arkadaşlarımdan özür diliyorum. Onları yalnız bıraktığım için. Tamam, hatasını kabul etti. Buraya kadar güzel ama ya bu hata Trabzonspor'a pahalıya mal olsaydı? Yani örnek veriyorum, üç iki değil de biz bu maçı dört bir kaybetseydik ki bakın kırk beşinci dakikada yaklaşık altmış dakikaya yakın uzatmalarla birlikte Trabzonspor on kişi kaldı. Ve oyun formatından uzaklaşmak zorunda kaldı Trabzonspor. Ha, Enis Destan olsaydı belki farklı da Trabzonspor kazanabilirdi. Ama oyun olarak baktığımız zaman arkadaşlar inişli çıkışlı bir grafik var. Abdullah Avcı da maç sonrası diyor. İlk yirmi beş dakika rakibe, rakipten topu alamadık. Ve üç tane net pozisyon verdik. kırkıncı saniyede daha kalemizde golü görebilirdik arkadaşlar. E, Trabzonspor gibi büyük bir takımın bu kadar hatayı yapma e, şeyi yok, hakkı yok. Onu söyleyeyim sizlere ama dediğimiz gibi maç kötü oynarız, kazanırız. İyi olduğumuz dakikalar da vardı. Fontas bana göre yani hem attırdığı hem attığı golle birlikte Visca yine attığı golle ikinci gol, iki stoper çalışması. E, yani e, Mendy pas veriyor, Denswil gol atıyor. İki stoperin çalışmasıyla bulduğumuz bir goldü ama rakibe de arkadaşlar, hani ben burada oynadığımız beş bir kazandığımız maçta ya biz beş bir kazandık bu takıma niye bu kadar pozisyon verebiliriz e, demeyeceğim. Çünkü her maçın havası, her maçın hikayesi farklıdır arkadaşlar. Biz beş, e, Fatih Karagümrük'ü beş bir yendik diye e, kupa maçında siler süpürürüz, çok rahat yeneriz diye bir ifade de kullanmadık. Her maç dediğimiz gibi çok zor. E, bu maç özelinde tabii Trabzonspor'un iyi olduğu dakikalar var. Ama yani kendi evinde oynuyorsun ve skor avantajı elindeyken üç biri de bulmuşken üç iki oldu. Bakın maç üç üçte bitebilirdi. dört üç mağlup da olabilirdik. Ve hocanın maç sonrası açıklamaları var. Hoca tabii oynanan oyunu güzel yorumluyor maç sonunda. Fakat güzel yorumlarken yapılan hataları e, görüyor, anlatıyor ama kabul etmiyor. Yani Trabzonspor'un o hatalardan dolayı bu kadar pozisyon verdiğini hoca anlatmıyor. Orada bir sıkıntı var. Şimdi e, hoca şunu söylüyor. İşte ilk yirmi beş dakikada diyor üç pozisyon verdik. Hani bu bize yakışan bir durum değildi. Ee, hiç soruyla alakası yokken mesela Mendy konusuna giriyor. Hani biz çok sıkça konuşuyoruz ya Mendy konusunu. Mendy'nin diyor stoper oynadığı maçlarda diyor biz sadece diyor hatırladığım kadarıyla Alanyaspor'a yenildik. Hayır hocam, Sivasspor'a da yenildik. Mendy yine stoperde. Mendy stoperde oynadığı maçlardan biz az maç kaybediyoruz diye Mendy orada başarılıdır dersek bana göre ciddi bir hata yaparız. Peki sormak lazım şimdi Abdullah Avcı'ya. Mendy stoperde oynatıyoruz. İki tane on numarayla orta saha kurgusunu kurmak doğru mu hocam? Pres yapmayan, pres sevmeyen, ofansif gücü olan iki tane orta sahayla çıkıp sekiz ve on numaraları kastediyorum. Bir tek altı numara Berat'ı yalnız başına bırakmak. Baskı yiyeceğiniz her takım çok rahat orta sahadan geçti mi geçti. Mendes diye bir oyuncuları vardı hocam. Abdullah Hoca'ya sesleniyorum burada tabii. Adam istediği gibi oyunu yönlendirdi. Her atakta Mendes var. Niye? Orta saha üstünlüğünü kaybettik çünkü. İki tane on numara orijinli oyuncu koyarsan hocam o olur. Hatayı görüyorsun. Diyorsun ki bu kadar pozisyon vermememiz lazım. Ama hatanın başlangıç noktası sahaya sürdüğün on bir. İki tane e, orada Mendy'yi Berat'la oynatsan, yanına bir on numara koysan bir problem yok belki. Biraz daha agresif yapıda olacak. Stoper'de bir tane oyuncu koy. Fernandez'i koy. E, Benkovic'i koy. Anlıyorum hepsini silmişsin. Mecbur kalmadıkça hiçbirini oynatmayacaksın. Görüntü o. Eğer bir takımda iki tane stoper yedek kulübesinde oturup e, orta saha orijinli bir oyuncu hala ısrarla orada oynuyorsa burada bir sıkıntı var. Ve açık söyleyeyim, Mendy pozisyon hataları yapmaya başladı. Bakın.
Sivas maçındaki pozisyonu hatırlayın. Fenerbahçe maçındaki yediğimiz golü hatırlayın. Yani tamam bir maç iki maç sizi götürür bir noktaya kadar ama devamlı bir orta saha oyuncusunu altı numarayı, özellik farklı çünkü bir altı numara stoper oynamaz demiyorum, oynuyor. Ama artık pozisyon hataları yapmaya başladı. Artık hava hakimiyetini kaybetmeye başladı. Yani bence oyuncu da yedi, yerini yadırgıyor. Bunu Abdullah Avcı'nın biraz dikkate alması gerektiğini söyleyelim. Ha Benkovic olur. Sezon sonu ayrılacak zaten. Opsiyonunu kullanmayacaksın. Fernandes olur. Bir şekilde orta sahayı Umut'la denedin. Çok içine sinmediği için iki üç haftadır Umut yok. Umut Güneş yedek. E, haliyle orada bir başka değişikliğe gitmen lazım. Ama inatçı bir yapım var. Hocanın inatçı bir yapısı var. Bu doğrudur diyor. Hata da olsa bu, bu benim doğrudur. Bu, ben bu şekilde devam edeceğim diyor. Aslında ilk hamle stopere değil, orta saha kurgusuna gelmeli arkadaşlar. Hücum gücü Trabzonspor'un ofansif anlamda bakın Fontas, Visca, Pepe, yani yeri geldiği zaman belki Pepe maç içerisinde olmaz ama yani öyle bir anda bireysel yeteneğiyle birlikte bir skor katkısı sağlar, maç kazanırsın. Yani bu, bu tarz bir oyuncu. Ama işte Fontas bana göre dün akşam sahanın iyilerinden bir tanesiydi. Ağrıları vardı, çıktı. Daha sonra zaten sakatlığından dolayı ona da bir M R çekilecek bugün yarın. Bakalım inşallah çok ciddi bir sıkıntısı yoktur. Bakın gözden çıkarılan bir oyuncunun sağladığı performansı bahsediyoruz Fontas için. İşte Visca, işte Trezeguet, yani Trabzonspor bir takım oyunu ben göremiyorum arkadaşlar. Sadece oyun şablonumuz kenarlardan gidelim. Mönye ile işte Eren'le yapabildiği kadar kenar ortalarıyla, kenar organizasyonlarıyla sonuca gidelim. Pivot santraforumuz var. Vurur kafasına çarpar, şu olur bu olur, gol atarız. Ama dikine gitmek, merkezden gitmek gibi bir düşünce asla bizde yok. Öyle bir düşüncemiz yok. Ama dediğimiz gibi kazanırken de yaptığımız hatalardan da ders çıkarılması gerekiyor. Bunların da en azından gündeme getirilmesi gerektiğini de en azından e, ifade etmekte e, fayda var. Ama dediğim gibi artık bu sezon evet üçüncülük şansımızı hala sürdürüyoruz. Kupada ilk ayağı, yarı final ilk ayağında e, avantajlı, bakın bir adım öndeyiz. Çok avantajlı da demeyelim. Avantajlı bir skor elde ettik. E, akabinde bakalım Mayıs ayı içerisinde rövanşı İstanbul'da oynayacağız. E, ne olur sonucu hep birlikte göreceğiz ama e, oyunumuza biraz çeki düzen vermemiz lazım. E, kadroya arkadaşlar biraz e, rotasyon yapılması gerekiyor. Öyle oldu olmadı, böyle oldu olmadı, ısrar etmenin, inatçı bir yapı içerisinde olmanın pek bir anlamı yok. Orta saha dediğimiz gibi futbol bir bütün, toplu halde savunma, toplu halde hücum. O yüzden sadece savunmaya bir oyuncuyu oynatıp o oyuncuya güvenip çok iyi oynadı deyip orta sahanın yumuşaklığından bahsetmezsek, orta sahada iki tane on numaranın ne işi var diye sorgulamazsak hata yaparız arkadaşlar.
E, şunu da belirtelim, bu akşam bir aksilik çıkmazsa uzun süredir program yapmadığımız Abdullah Ercan'la da bir canlı yayın planlamamız var. Onun da e, saatini en azından sosyal medya hesabından sizlere duyururuz. sekiz gibi düşünüyoruz ama belki daha geç de olabilir, o saatlerde de olabilir. Onu da söyleyeyim çünkü uzun zamandır program yapmadık. Dün akşam Bahattin Güneş ve e, Selim Özel, iki eski stoperle biliyorsunuz dün akşamki maçı konuşmuştuk. İzlemeyenler varsa o videoyu da izlemelerini tavsiye edelim. Geçelim transferle ilgili detaylara. Dün akşam, dün e, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Türkiye Spor Yazarları Derneği Trabzon Şubesi'ni ziyaret etti. Orada tabii önemli açıklamalarda bulundu. Hedeflerden bahsetti. Üçüncülük şansımız devam ediyor. Kupayı da müzemize getirmek gayretindeyiz. E, yeni sezonla ilgili olarak da bilgiler verdi. E, transferlerin büyük bir bölümünü e, kampa kadar bitirme gayreti içerisindeyiz. Yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Hocamızın istediği iste, istekleri doğrultusunda transfer çalışmalarını yürütüyoruz. E, hatta hem transfer anlamında hem de e, gelir getirici kaynak noktasında önümüzdeki günlerde yine yeni müjdelerimiz olacak e, ifadesini de kullandı. E, şimdi enteresan da bir hal var A- arkadaşlar. Ekonomik anlamda tabii ki düzlüğe çıkmamız gerekiyor. Artı oyuncu satışı yapmamız gerekiyor. Hani bir takım isimler e, isimlere e, tekliflerin geldiği ifade ediliyor ama kulüp henüz bilmiyorum. Hani kulüp gelse niye gelmediler onu da bilmiyorum. Artık oyuncunun şeyi bozulmasın diye mi bilmiyorum ama şu ana kadar kulübe gelen resmi anlamda bir teklif yok. Ama Mendy on on ikileri bulur deniliyor. Bardi'nin menajeri teklif getireceğim diyor. Uğurcan için Arabistan'da ve işte Celtic, Glasgow e, teklifleri var deniliyor. Birçok oyuncuyla alakalı olarak kulübe gelmesi beklenen teklifler var ama henüz onlar gelmedi. Ya da olabilir yönetim geldi şu an paylaşmıyor. Biraz daha iş şeye binsin, e, ciddiyete binsin, bir pazarlığa otursun. Gitme eğilim içine girdikten sonra belki a, e, açıklamalar açıklama yapmayı daha uygun buluyorlardır diye düşünüyorum ama oyuncu satmamız da gerekli arkadaşlar. Şu kadrodan şunu söyleyeyim. Meunier, Batista Mendy, Orsic bile şüpheli, bakın oynatmıyor hoca. Ben daha çok süre verir diye düşünüyorum. beş on dedik, şimdi uzatmalarda artık oyuncuyu almaya başladı. Gelecek sene bu oyuncu seninle birlikte devam edecekse en iyi görebileceğin dönem bu. Çok net söylüyorum. Ama hoca anladığım kadarıyla belki Orsic'i de yeni sezonda düşünmüyor. Ben onu anladım en azından. Siz de lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşın. E, artı Visca dedik. E, onun dışında da hani beş tane yabancı var. Denswil bile iyi bir teklif gelirse arkadaşlar gidecek. Bardi keza öyle. Fontas keza öyle. Yani şu kadroda hocanın dört, en fazla bilemediğiniz beş tane yabancı oyuncu tutacağını hesaba katarsak en az altı yedi tane oyuncu lazım.
on ikiyi, on ikiyi tamamlamak anlamında. Artı yedek kulübesine e, tabii ki biraz orayı da kalitelendirmek adına yerli oyuncu alınacak. İşi Trabzonspor'un zor. E, hem gönderecek hem alacak e, ve birçok oyuncu alacak. İnşallah hata oranının az olduğu bir transfer dönemini birlikte yaşarız diyelim. Evet, geçelim diğer bir e, detaya. Biliyorsunuz Trabzonspor'un Laszlo Benes'le ilgilendiğini, hatta ilk teklifin reddedildiğini, Trabzonspor'un ikinci bir teklif Benes'e sunduğunu söylemiştik. Hamburg takımının e, orta sahasında mücadele eden altı, sekiz, on numara oynayabilen bir oyuncu. yirmi altı yaşında, Slovak milli takımında da görev yapan bir futbolcu. yirmi beş lig maçında on üç gol on bir asist ki çok önemli. Bakın altı sekiz on kaç maç oynadı bilmiyorum ama ağırlık olarak altı sekiz oynuyor. Yani merkez orta saha oynuyor. Bir merkez orta saha oyuncusunun on üç gol on bir asist yirmi dört. yirmi beş maçta yirmi dört golle katkı sunması önemli. Toplamda yirmi sekiz maç. İşte kupa maçlarını hesaba kattık mı on üç golü bu kez on beş gole çıkarmış. on bir asisti de on iki asiste çıkarmış bir oyuncu. Ee, iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var Hamburg takımıyla. Ee, edindiğimiz bilgi, oyuncunun sözleşmesinde bir serbest kalır maddesi var. Onu söyleyeyim sizlere. Ama bu serbest kalır maddesi şu şekilde devreye giriyor. Eğer Hamburg takımı bu sezon Bundesliga birinci Ligi'ne çıkamaz ise, ki çıkma olasılığı çok zayıf, onu söyleyeyim sizlere. Yani çok matematiksel bile şansı çok zayıf, onu söyleyeyim. Çıkmaz ise e, sözleşmesinde serbest kalır maddesi var. Hani şu Petkovic örneğinde olduğu gibi. Şöyle bir e, ifadenin olduğu iddia ediliyor. Örnek veriyorum. E, Benes eğer Avrupa kupalarında oynayacak bir kulübe giderse üç milyon euro, Avrupa kupalarında oynamayacak, olmayacak sıradan bir takıma giderse iki nokta iki milyon euro gibi bir bonservis bedeli ödeyen takım Benes'i transfer edebilecek. Ee, bakalım Slovak oyuncu ile ilgili Trabzonspor'un ikinci bir teklifi vardı. Ee, ama artık belki önümüzdeki günlerde tamamen üst lige çıkamayacakları netleşince Hamburg'un e, belki bu rakamı artık pazarlık değil de serbest kalır maddesi üzerinden çözmeye çalışır. Bilmiyorum. Şimdi eğer üç milyon euro ise biz şu an görüntü itibariyle üçüncü oluruz. Ee, inşallah. O garanti değil arkadaşlar. Dedim ya, yani inişli çıkışlı bir grafik var. Ha, kupayı alırsak Avrupa kupalarında oluruz. O şu anlama geliyor. Biz başvurursak Laszlo Benes için üç milyon euro civarında bir rakam. Şu anki görüntü Avrupa kupalarına gittiğimizi varsayarsak bu rakam, bilmiyorum tabii Trabzonspor açısından çok mu? Trabzonspor ilk iki rakamda ne önerdi e, Hamburg takımına, onu bilmediğimiz için e, böyle de bir gelişme, böyle de bir detay var. Bakalım Trabzonspor bu yoldan mı yürüyecek, onu göreceğiz. Tabii sadece kulüp üzerinden kulübü ikna etmek önemli değil. E, bu tarz oyuncularda arkadaşlar ki hani Alman ikinci ligi de olsa, Alman birinci Ligi'nin köklü kulüplerinden sonuçta uzun yıllar birinci Lig'de mücadele etmiş bir takım formasını giyiyor. Mutlaka e, Bundesliga birinci Ligi'nden de e, tekliflerin olduğu ifade ediliyor. Tercih noktasında bakalım oyuncu bizi mi tercih eder, başkasını mı tercih eder? Hep birlikte göreceğiz ama sadece merkez orta saha konusunda bir oyuncu odaklı olmadığını her zaman söylüyoruz. Lundstram transferinde de ikinci e, teklifin cevabı bekleniyor oyuncuyla alakalı olarak. Ama bu transfer hemen çözülür mü? Bir tarafta Premier Lig'den ilgi var. Bir tarafta kendi kulübü kalsın diyor. Bir taraftan da ısrarla onu transfer etmek isteyen e, bir e, futbol takımı var. Bakalım iş nereye doğru gider? Üçüncü bir teklife varır mı? Trabzonspor tekrar bir fiyat yükseltir mi? E, bakın bu tarz transferler bazen sizi hataya sevk eder. Sezon başı ben Ertuğrul Doğan açıklamalarını hatırlıyorum. Ben de o yönetimin içindeydim. İnanılmaz hatalar yaptık. Tabii Bartra, Maxi Gomez'e verilen paraları kastederek asla artık bu paraları ödemeyeceğiz dedik. Fakat sezon başına geliyoruz. Fernandes alındı. bir nokta üç milyon euro artı altı yüz bin euro hesapta olmayan bir imza parası çıktı. bir dokuz yüz. Demek ki tam olarak hatalarımızı anlamamışız. Ama şu da bir gerçek. Elbette transfer yapmanın zorluğu da var. E, hocanız istiyor ise şayet biraz şartları zorlayacaksınız ama kulübün ekonomik yapısı hocanın isteklerinden önde gelmeli arkadaşlar. Hoca gelir, kadroya oyuncu ister, başarısız olur, pardon ben gidiyorum der. Arkadan temizleme işi, yığıntıyı bertaraf etme işi yönetime kalır. Oyuncuları göndereceksiniz, borç size kalıyor. Hoca ile ilgili hocanın lafı şu, pardon başarısız oldu ben gidiyorum. O yüzden her zaman hoca endeksli transferde yapılmasının çok doğru olmadığının bir kez daha altını çizmekte fayda var. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.